Arkadaşlar merhaba, ben Kübra. Ee, yirmi altı yaşındayım. Sayfayı kurmamın en büyük sebeplerinden biri gerçekten çeyiz videoları paylaşan insanları izlemeyi sevmem ve bu şekilde bir şey ortaya çıkarabileceğimi düşünmem. Ee, alışveriş zevkim olduğunu düşünüyorum. Uzun bir zamandır, yaklaşık olarak iki seneden fazla oluyor, çeyiz alışverişi yapıyorum. Hatta ondan öncesinde de kendi almış olduğum ufak ufak şeyler var. Güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Ee, uygun aldığımı düşünüyorum en önemlisi. Çok ciddi şekilde araştırma yapıp, e, üzerinde uzun süre düşünüp daha sonra alan ins-, alan biriyim. Bugün aldığım şeyi yıllar sonra da kullanabileceğim şekilde almayı tercih ettim. Aynı şekilde geçmişte aldığım şeyleri de hala şu anda kullanabileceğimi düşünüyorum. O şekilde güzel ürünler almayı tercih ettim. Ve araştırmayı gerçekten çok seviyorum. E, Trendyol, N on bir, Gitti Gidiyor, Hepsiburada nokta com, bunlardan çok ciddi alışverişler yaptım. Yani hatta çeyizimin, e, yemek takımım dahi olsun <laughs> bu sitelerden aldım. Güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Zamanla zaten paylaştıkça zevkimi sizler de göreceksiniz. Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Ütümü bu şekilde kazanlı ütü aldım. E, açıkçası başka model de alabilirdim. Hatta bu fiyata normal ütülerden daha iyi modeller de alabilirdim. Ama bir ara arkadaşlarım da önerdi. Bu şekilde bir şey almayı tercih ettim. Şöyle su haznesi buradan doldurulup çıkarılıyor. Aynı şekilde buradan ayarları yapılıyor. Güzel bir ütü. Ben daha önce denedim. Ütü yaptım. Bazı arkadaşlar bu ütü için kırışıklık açmıyor falan demiş. Ben memnun kaldım. Denediğimde açtı. Bu şekilde dört adet tencerem var. Biri karnıyarık tenceresi, biri bu şekilde çorba gibi. İki tane de şu şekilde olan tencerelerim var. Bunlar birazcık daha küçük onlara göre. Ama gerçekten çok kullanışlılar ve gerçekten şu kırmızı detayını çok beğendim. Zaten kırmızıyı seviyorum. Ee, sevdiğim renkler arasında yer alıyor. Zaten mutfağımda bazı bölümlerde kırmızı, e, aksesuarlar da kullanacağım. Ve kırmızı olarak da mutfak aletlerimi kırmızı aldım. Bu şekilde. Granit setimi Emsan'dan tercih ettim. Tencerelerde bu şekilde Emsan'ın Möbel serisini tercih etmiştim. Gerçekten çok kaliteli. Mor rengini çok beğeniyorum zaten. E, bayağı sağlam. Bu serinin ekstra genel özelliklerinden bir tanesi de, yani fazlalık olarak bu şekilde bir tane fırın kabının da o. Bence model olarak çok sağlam ve kaliteli duran. Zaten dokunduğunuz zaman kalitesini anlıyorsunuz.
Süpürge olarak Philips tercih ettim. E, bunu açmayacağım. Ama gerçekten şöyle bir şey söyleyebilirim. Gerçekten deneme yaptık. Çok iyi çekiyor. Annemde maraton var. Maratonlar şu an iki bin beş yüz civarı falan. Annemde altın sarısı olanı var maratonun. Gerçekten çekişleri aynı. Hatta hiçbir fark yok diyebilirim. Gerçekten çok iyi çekiyor bu da. Bunu bir arkadaşım önerdi bana. Çok fazla bir... Evet, aslında benim sadece pike takımlarım bunlar değil. Ama bugün küçük bir başlangıç yapıp bu şekilde bir şey yapmak istiyorum. Bu şekilde bir pike, pike takımım. Aslında benim sadece pike takımlarım, nevresim takımlarım bunlar değil tabii ki de. Ee, daha fazla var ama e, şu an çok gösteremeyeceğim ama çok dağınık bir alan var. Yani şuradaki kısım, e, buradaki çeyizlerimin tamamı bayağı böyle e, karışık şekilde. Asıl yemek takımlarım falan da burada zaten. E, böyle boşluk buldukça ara ara paylaşmayı planlıyorum. Şimdi bu benim serinin içerisinde olan, aslında ben bunları böyle kendim tek tek almadım. Ee, annem yatak örtüsü almıştı kendisine Karaca'dan. Kendisine aldığı Karaca'nın seti vardı. Setiyle birlikte bunlar da hediye geldi. Açıkçası nevresimlere çok fazla böyle bir ücret vermeyi planlamıyordum. Ama Karaca olunca da ekstra işime yaradı. Modeli biraz eski gibi duruyor. Ama yakından bakıldığı zaman gerçekten hoşuma gitti. Zaten misafir için olacağı için çok fazla da şey yapmadım. Üzerine düşmedim. Ama gerçekten güzel duruyor. Şöyle bir modelini göstereyim size. Bence fena sayılmaz. Yani kullanılabilir bir şey. Evimde misafirlerim için kullanabileceğim güzel bir örtü. Nevresim takımı oluyor aynen bu. Ben nevresim takımlarıyla e, pike takımlarını çok karıştırıyorum isim olarak. Yaklaşık olarak bir altı yedi takım pike takımım var şu anda. Nevresim takımım var pardon. E, hepsi bir şekilde alındı setler içerisinde falan. Hatta hepsi Karaca şu anda. Dediğim gibi yani toplu setler halinde alındığı için onlarda da çok güzel modeller olmuyor. Bir iki modeli sadece çok çok güzel. Onları da zaten kendim kullanacağım. İkinci takımım da bu. Çok kirlenmiş üzeri bunun. Ee, bu şekilde bunu gerçekten beğeniyorum. Böyle güzel desenli, güllü bir deseni var. İçinde de kareli bir desen olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Hatta modeline bakalım. Bu şekilde çok belli olmuyor sanırım ama şu şekil bir deseni vardı. Bu şekilde bir örtü takımım daha var. Ee, ama bu dediğim gibi annem set alırken annemin setin içerisinden çıkmıştı. Şöyle mürdüm rengi, çok siyah gibi duruyor. Ve benim aslında en çok beğendiklerimden biri. Bu şekilde yastıkları var. Şöyle göstereyim.
Bunda sevdiğim özelliklerinden bir tanesi örgü bir tane battaniyesi var. Şöyle altta. Öncelikle şöyle yorgan geçirmek için bir nevresim takımı var. Çarşafı var. Bunun altında da şu şekilde bir battaniyesi var. Gerçekten güzel bir battaniye. Yani ben bunu kendime açıkçası salonumda kullanmak istiyorum. Güzel, hoşuma giden bir modeldi. Hatta <laughs> çok severek kullanacağıma eminim. Şöyle yedek yastıkları da var tekrardan. Güzel bir model. Yatak örtümün asıl seti bu oluyor zaten benim. Ee, bu da pudra rengi, yine gül kurusu rengi pardon. İçerisinde yastık kılıfları, e, nevresim takımı işte. Hmm, ondan sonra çarşafı var içerisinde. Zaten daha önce de söylemiştim. Yatak örtüsü ve battaniyesi şeklinde var. Ben bu şekilde set olarak aldım. Ayrı fiyatları bunların zaten ayrı ayrı çok ciddi yüksek. Bu sadece bu şekilde üç yüz ya yatak odası takımı alırsın ya beyaz eşya alırsın. Ben Bellona'dan yatak odası takımı almayı tercih ettim. Yatak odası takımı tercih ederken de e, mobilyayı aslında belirledim ama yine de daha sonradan tekrardan değiştirebilirim ama ben mobilyamı belirledim ve onun üzerinden zaten hep gittim. Ama mobilyayı belirlerken de zaten pudra renginin uyacağı mobilya almayı tercih etmiştim. Bu şekilde güzel yakışacak olduğunu düşündüğüm bir şey zaten mobilyama da aldım. Güzel olacak eminim. Bu böyle bu şekilde tercih ettim. Arkadaşlar kapanış konuşmasından önce e, şuna da açıklık getireyim. Hmm, ben uzun bir zamandır çalıştığım için çalışırken birçok şeyimi almıştım. Yani şu anda aldıklarım iki katına çıkmış. Hatta çok ilginç bir şey oldu. E, aldığım bütün ürünler, yani e, büyük misafir için demiş olduğumuz büyük tencere takımım, misafir çatal kaşık takımım, aynı şekilde günlük yemek takımlarım, misafirliklerim, hepsi şu an iki katı fiyatı olmuş. Çok inanılmaz bir piyasa durumu var zaten. Ee, umarım yeni evlenecek olan arkadaşlar kolaylıkla bu işin üstesinden gelebilir. Çok ciddi şekilde tuttuğu için bütün bu masraflar, o yüzden çok ince şekilde aramanız gerekiyor. Tavsiyem olarak tavsiyem olarak N on bir gitti gidiyor hepsi burada nokta com ve mutlaka mutlaka Trendyol, Trendyol'a bakın. Trendyol birazcık daha e, pahalı kaçıyor. Bence bir miktar daha pahalı kaçıyor indirimini yakalarsanız yine, ama gitti gidiyor hepsi burada nokta com ve N on bir, kesinlikle N on bir e, incelerseniz çok güzel şeyler alabilirsiniz. Ben bayağı güzel şeyler aldığıma inanıyorum. E, çok ciddi yatırımlar yaptım. Yani yaklaşık olarak bir yirmi binden fazla internet üzerinden bir alışveriş yaptım. yirmi bin T L'nin üzerinde tuttu. Çok güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.